Şekildeki eğik düzlemin K noktasından V hızıyla yatay doğrultuda fırlatılan bir cisim L noktasına çarpıyor. L noktasındaki hızı kaç V'dir diye soruluyor. Yatayda sabit hızla hareket yapacağı için yataydaki hızı yine V olacaktır. Düşeydeki ilk hızı sıfırdır. Serbest düşme yaşayıp buraya geldiğindeki hızına şöyle V Y dersek. Şimdi kırk beş derece olduğu için burası H kadarsa yatay da H kadardır. Yataydaki sabit hızı yazalım. H eşittir V çarpı T süre. Sabit hızla gittiği için X eşittir V çarpı T gibi yazdım. Düşeydeki H'ı yazalım. Eşittir. Ortalama hızdan yazacağım. Sıfırdan V Y'ye sıfır artı V Y bölü iki yani V Y bölü iki yapacak. Ortalama hız çarpı T süre. Buradan H'ları birbirine eşitlersek V Y'nin iki V geldiğini rahatlıkla görebilirsiniz. E, düşey hız iki V ise aşağıya doğru hızımız iki V ise yataydaki hız V ise ara doksan derece olduğuna göre Pisagor'dan kök beş V doğru cevap olacak şekilde karşımıza gelecektir. İyi günler dilerim.